Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakan Bilgin'den asgari ücretliye müjde. Tarih ve zam oranı belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret zammı ve E Y T düzenlemesiyle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Refah payı Ocak'ta başladı, Temmuz'da da olacak, diyen Bilgin, asgari ücretin beş yüz doların üstüne çekeceklerini söyledi. Bilgin ayrıca haftalık kırk beş saat olan çalışma süresinin yeniden düzenlenmesi gerektiğini belirtirken, çalışma saatlerini yeniden düzenlemeliyiz. İngiltere'de altı saat uygulamasına geçildi, beş saat deneniyor, diye ifade etti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, C N N Türk canlı yayınında milyonları ilgilendiren açıklamalarda bulundu. Asgari ücrete Temmuz ayında zam geleceğini söyleyen Bilgin en net oranı verdi. Asgari ücret beş yüz doların altında olmamalı, diyen Bakan Bilgin, bizim memurlarımız bilsin ki, Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir devlettir. Ocak ayında memnun oldukları gibi Temmuz ayında da memnun olacaklar, dedi. İşte Bakan Bilgin'in açıklamalarından satır başladı. Dünkü toplu sözleşme çok önemli. Kamudaki işçilerin sözleşmeleri farklı tarihte bitenler vardı. Hepsi birlikte yapılıyor. Sözleşmede kamu işçilerinin bir kısmı asgari ücret düzeyinde ücret alıyordu. sekiz bin beş yüz alanların maaşları brüt olarak on beş bin liraya çıkarıldı. Bunun üzerine yüzde kırk beş zam yapıldı. Medyada yanlış anlaşılmalar oldu. Sabah çiçeklerle ziyarete geldiler. Ben de teşekkür ediyorum. Toplu sözleşme düzeni ülkede işliyorsa demokrasi göstergeleri değerli bir durumdur. Kamu işçilerine, yer altında çalışan maden işçilerimiz var. Bu ücretle ne kadar teşekkür etsek edemeyiz. Direğin tepesindeki enerji işçileri var. İşçilerimizi memnun eden bir sözleşme gerçekleştirdik. Onlara verilen ücreti fazla bulmak etik değil. Bunlar brüt rakamlar. Bazı yetersizlik sendromu yaşayan sendikalar var. Net memur maaşlarını koyup mukayese ediyorlar. Bu ahlaki değil. Daha erken yapacaktık, deprem girdi araya. Şubat içerisinde çözecektik. Seçimle alakası yok. Yasal bir durum. Toplu sözleşme tarihleri vardır. Sosyal devletin temsilcisi olarak uzlaşma noktasına getiririz. Sayın Cumhurbaşkanımız da beklentinin üzerinde bir zam yaparak açıkladılar. M E M U R L A R I M I Z endişe E T M E S I N L Memurlarla yaptığımız sözleşmenin dönemleri var. Temmuz ayında bitiyor yasal olarak. Kamu çalışanlarıyla ilgili memur sendikalarımızla Temmuz'da oturacağız. Enflasyon farkını vereceğiz. Türkiye tarihinde ilk defa Sayın Cumhurbaşkanımızın uyguladığı refah payı var. Asla memurları işçilerden düşük seviyede maaş alma uygulaması yapmayız. yüzde on dört civarında refah payı. Temmuz'da memura enflasyon farkı artı refah payı vereceğiz. Biz kazanırsak demiyorum, biz zaten kazanacağız. Hükümetimiz iş başındadır. Memurlarımız endişe etmesinler. Asgari ücret beş yüz doların altında olmamalı. Öğrencilik yıllarımda bir fabrika duvarına asgari ücret vergi dışı bırakılsın yazmıştık. Ecevit ilk toplu sözleşme uygulayan bakandır. Hükümet programına koydu, uygulayamadı. Bu bize nasip oldu. Tüm ücretlerden asgari ücret düzeyinde ücreti vergi dışı bıraktık. C H P gibi parti bundan nasıl habersiz olur? Tarihsel bir adım olarak görüyorum. sekiz bin beş yüz beklentilerin üzerinde bir artıştı. Dolar bazında baktığımızda ilk defa A K Parti döneminde en üst düzeye çıktı. Ben görevim gereği bunları Sayın Cumhurbaşkanımıza götürdüğümde anlattığımda kabul etti. Asgari ücret beş yüz doların altında olmamalı. Bizim memurlarımız bilsin ki Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir devlettir. Ocak'ta memnun oldukları gibi Temmuz'da memnun olacaklar. Temmuz'da asgari ücreti de ele alacağız. Yeni bir asgari ücret belirleyeceğimizi ifade etmek isterim. Haftalık mesai saatleri kısalıyor mu? Bilgin, haftalık kırk beş saat olan çalışma süresinin yeniden düzenlenmesi gerektiğini belirtirken, çalışma saatlerini yeniden düzenlemeliyiz. İngiltere'de altı saat uygulamasına geçildi, beş saat deneniyor, diye ifade etti.